Evet, yine Bulgar tarafındayız. An itibariyle görüyorsunuz insanlar artık yorulmuş durumdalar. Nasıl geçiyor?
Abi. Aber langsam, langsam Arbeit. Diese.
Bulgarya.
Nein, Grieche. Ha, Bulgarien, ja, Bulgarien.
Bulgarya langsam arbeiten.
Langsam Arbeit, ja.
Das nicht gut, ha?
Nicht gut, oh, nein.
Jedes Jahr immer gleiche. Ali komşu. Efendim görüyorsunuz şu anda Bulgar tarafına geçmeye çalışan gurbetçiler burada artık sınırlarının sonuna gelmiş durumda gibi görünüyor. Yani şöyle sizlere göstereyim. İnanın çok şey bir durum, sıkıntılı bir durum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yolculuk nereye?
İzmir.
İzmir'e gidiyorsunuz.
İzmir.
Nereden?
Gütersloh.
Gütersloh'tan, Almanya'dan.
Almanya'dan aynen.
Nasıl geçti yolculuk?
Berbat.
Çok mu kötüydü?
Hele Hırvat, üf. Hırvat olsun hakimli bir de.
Nereden geldin? Macar'dan mı geldiniz yoksa Macar'dan geçtiniz?
Macar'dan geldim ya.
Biz Slovenya'dan geldik. Orası daha rahattı.
Ya, evet.
Çok sakindi.
Evet.
Burada da kaç dakika oldu geleli? Ya, bayağı oldu mu?
Bayağı oldu. Bayağı oldu. Arkada da nerede sıra var.
Herhalde daha orası da epey var.
Evet, aynen.
Allah yardımcınız olsun.
Eyvallah, teşekkürler.
Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Evet. Siz nereden?
Ben Köln'den geliyorum.
Köln'den. Köln'den gelen abimiz. Nasıl geçti yolculuk?
Yolculuk hiç uyumadan geldim.
Hiç uyumadınız.
Hiç uyumadım.
Ama uyuyun mutlaka. Çocuklar var.
Aynen öyle. Yok.
İstirahatinizi edin.
Çünkü biz ağır vasıta şoför olduğumuz için alışmışız.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Aman abi ne kadar da olsa.
Sen nereden geliyorsun?
Biz Fransa Kolmar'dan geliyoruz. İzin yolu.
İzin yolu.
İzin yolu grubundan.
Çok güzel. Allah razı olsun ilgilendiğiniz için insanlarla. Elinize kolunuza sağlık.
Allah razı olsun sizden de efendim.
Amin. Çok kalabalık galiba.
Çok kalabalık. Aşırı bir kalabalık var. O yüzden siz de mümkün olduğu kadar istirahatinizi edin. Yavaş yavaş.
Sağ ol. Allah razı olsun. Yolun açık olsun.
Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Sağ ol. Hadi. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Efendim Yunan arkadaşımız da Türkçe müzik açmış. Hayırlı yolculuklar. Nereye yolculuğunuz?
Ankara'ya.
Ankara'ya mı gidiyorsunuz? Nereden? Almanya mı?
Evet, Köln'den.
Köln'den geliyorsunuz. Şu anda epey oldu mu buraya geleli?
Arka tarafta bayağı bekledik.
Sırp tarafında.
Sırf tarafına bekledik, evet.
Burada da hemen hemen yine bir kuyruk var.
Bir saat bekledik.
Allah kolaylık versin. Biz de izin yolu grubundayız. Oradaki arkadaşlara gönderiyoruz videoları.
Herkese selamlar.
Sizlere hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Teşekkürler.
Evet efendim, gördüğünüz gibi Bulgar tarafı bayağı bir yoğun. O yüzden Evet, yine Bulgaristan'da değişmeyen manzaralardan bir tanesi de kuyruklardayız. Burada da
Çok çok millet yollarda akındı etti ve çok bekleyenler var. Durmamamızın sebebi de yolları bitirip bir an önce kuyrukta fazla beklememek için.
beklememek için.
Evet tabii ya, şimdi devam edeceğiz direkt.
Sizin isim Mecit Bey, nerelisiniz aslen?
Mecit. Ben elhamdülillah ofluyum.
Oflusunuz efendim, Karadenizli abimiz hiç uyumadan geldim dedi ama ağır vasıta şoförüymüş.
Ofluyum. Evet.
Siz mutlaka uyuyun.
Abi uyuyacağız biz. Sağ ol, Allah razı olsun.
İstirahatinizi mutlaka yapın. Çünkü hiçbir şey sizin can sağlığınızdan daha önemli değil.
Kendimizi önemli değil. Allah razı olsun.
Yani geç olsun ama güç olmasın.
Amin.
Sevdiklerinize efendim böyle size de hayırlı yolculuklar
Sağ ol, Allah razı olsun. Hayırlı yayınlar. Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
dileyelim. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, şu anda bayağı bir aşırı yoğunluk devam ediyor. İnşallah sesimizi duyan bir yetkili tarafından da bunlar dikkat alınarak bu Bulgar tarafıyla bir görüşme yapılıp buradaki peronlar biraz daha çoğaltılırsa, yani izin zamanında hiç olmazsa bu insanlar bu sıkıntıyı çekmemiş olur diyoruz efendim. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Biz şu an Sırp çıkışı Bulgar'a doğru gidiyoruz. Önümüzde 15 araba falan var. Bayağı gördüğünüz gibi dolu. Bayağı sürdü. 2 saat falan, 2 saatten fazla sürdü hatta. Ve daha sıra bize gelmedi. Haberiniz olsun. Sabır.
Arkadaşlar Sırp'tan çıktık. Bulgar'a girmeye çalışıyoruz. Girilmiyor. Şimdi vardiya değişimi yapıyorlar galiba. Buralardayız.
Arkadaşlar ben çok şükür Kapıkule'ye vardım. Şu an Bulgar tarafındayım. Çok fazla bir yoğunluk yok. İyi de ilerliyor aslında. Şu an saat 6. Sabah 6. Vatana gelecek herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Sağ salim herkes memleketine varır inşallah. Hoşçakalın. An itibariyle Kapıkule ne çok yoğun sayılır ne de sakin. Yavaş yavaş ilerliyoruz.
Bulgar tarafı biraz daha sıkıntılı, daha uzun sürüyor. Burası o kadar uzun sürecek gibi durmuyor.
Evet, izin yolu yol ekibi olarak şu anda bizimle beraber yolculuk yapmış bir kardeşimizle beraberiz. İlk önce biz sizi tanıyalım.
Ben Turgay Okumuş. Eniştemle beraber yola çıktık Duisburg'dan.
Evet.
Kurba eniştem kayıtlı, o Cemal Okumuş. Çok memnunuz izin yolundan. Bize bayağı bir yardımcı oldular. Ştavlarda olsun, kapılarda olsun. Teşekkür ediyoruz hepsine. Emeği geçenlerden.
Yolculuk nereden nereye şu anda?
Duisburg'dan Gebze, oradan Bayburt'a Allah izin ederse.
Allah hayırlı yolculuk nasip etsin.
Sağ olun. Tüm herkese hayırlı yolculuklar diliyoruz. Allah razı olsun sizden de. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı yolculuklar efendim.
Sağ olun.
Ve burada da ikinci araç bizimle beraber yolculuk yapan abilerimiz. Abinin ismi neydi?
Cemal Okumuş.
Cemal Okumuş abi bizle beraber WhatsApp grubundan gelen abilerimiz. Kendilerine stickerlarını da taktık. Kendilerine hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah'a ısmarladık.
Herkese.
Evet, tekrar merhabalar. 7. ayın 4'ü şu anda saatlerimiz 8:14'ü gösterirken gördüğünüz gibi Bulgaristan'dan Türkiye Kapıkule'ye giriş yapmak üzere sırada bekliyoruz. Ve takriben yaklaşık olarak hemen hemen bir yarım saat oldu bekliyoruz. Arka taraftan kuyruk da uzamaya devam ediyor. Şu anda yolda olan tüm arkadaşların bilgilerine efendim işlemler biraz hızlandı. Yaklaşık olarak bir 10 dakika memurların görev değişimini bekledik. Ondan sonra da şu anda işlemler hızlı bir şekilde devam edecek. Buradan da sizlere görüntüleri gönderiyoruz ve herkese hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Tombağa sınır kapısındayız arkadaşlar. Burası çok sakin görünüyor. Şu anda önümüzde 30 araba falan var. Buradan gelmenizi tavsiye ederim. Hayırlı yolculuklar.
Otobanın ortasında da böyle bir tamirat var. Ştav var. Tek şeride düşürüyorlar. Gelirken dikkatli gelin. Tam hızlı alıyorsunuz. Karşınıza bu çıkıyor.
Şu an buradayız. Bulgaristan yol çalışması var galiba ve yavaş yavaş gidiyorduk. Tek şerit. Çok hızlı girmeyin. Svilengrad'a giden yolda. Dikkatli olun. Şimdilik açıldı yol. Biz devam.
Şu an Sırbistan çıkış gümrüğünde kilometrelerce sıra var. Küçücük bir ilerleme yok.
Evet arkadaşlar, bu Sırp'ın çıkışı daha da ileri devam ediyor. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Bulgar'dan çıktıktan sonra Türkiye Kapıkule'ye başlangıç noktası burası. Gördüğünüz gibi karşı taraf. En fazla yarım saat, bilemedim bir saat bekleme süresi. Bulgar'dan çıktıktan sonra Türkiye Kapıkule'ye başlangıç noktası burası. Gördüğünüz gibi karşı taraf. En fazla yarım saat, bilemedim bir saat bekleme süresi.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yeni çıkan arkadaşlar için biraz görüntü paylaşmak istiyorum. Şu an burası A3, kilometre 434. Yani yol durumu şu an bu şekilde. Sakin. Nürnberg'in orasında biraz kuyruk vardı. O da doğal bir şey, normal bir şey. Ondan sonra yollar sakin şu an. Teşekkür ederim.
Sen uyudun mu?
Selamünaleyküm. İzin yolu grubu. Şu anki Hırvatistan son durum.
Arkadaşlar, Stau'dan kaçalım dedik. Geldik. Burası da aynı. Macar'ın girişi.
Merhaba izin yolu üyeleri. Biz dün gece Sırbistan'da konakladık. Otel Bosporus'ta. Sabah Bulgar'dan değil Yunan üzeri gitmeyi seçtik. Önceden ön beyanı yapmıştık. Testler de telefonda. Sırbistan çıkış, Makedonya giriş, Makedonya çıkış, Yunanistan giriş. Toplam 2,5 saat sürdü. Şu an Selanik yolundayız. Selanik'e aşağı yukarı 15-20 kilometre kaldı.
Arkadaşlar çok fena bir kaza olmuş. Burası Çek Cumhuriyeti. ADAC helikopteri de gelmiş. Kaza oldukça büyük. Allah kiminse yardımcısı olsun inşallah. Oh, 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 oh. Çok büyük bir kaza. Ay yazık. İki tırın arasında kalmış Mercedes. Ah ah. Allah'ım sen kurtar koru ya Rabbim. Bütün yolda olanları Allah'ım sen koru. Çekmiyor, çekmiyor. Görüyoruz otoban durmuş vaziyette.